Prostat kanseri ülkemizde ve dünyada erkeklerde en sık görülen kanserler arasında yer alır. Ülkemizde en sık görülen ikinci erkek kanseridir. Erken tanı konulabilen ve tedavi edilebilen bir hastalıktır. Genellikle yavaş gelişir, erken evrede belirti vermeyebilir. Bu nedenle bazen kanserin varlığı yıllar boyunca fark edilmeyebilir. Prostat kanserini erken evrede yakalama açısından 50 yaşından itibaren birinci derece akrabasında prostat kanseri olan erkeklerin ise 40 yaşından itibaren bir üroloji uzmanına düzenli olarak kontrole gitmesi son derece önemlidir. Yıllık PSA yani prostat spesifik antijen kan testi ve düzenli doktor muayeneleri erken tanı ve tedavide hayati öneme sahiptir. Bugün Prostat Kanseri Farkındalık Günü'nü kutlarken bu önemli konuya dikkat çekmek ve rutin sağlık kontrolü yaptırmanın gerekliliğine vurgu yapmak istiyoruz. Bu farkındalık gününde sevdiklerinizle bu konu hakkında konuşmayı ihmal etmeyin. Rutin sağlık kontrolleri yaptırmak için birbirinizi teşvik edin. Unutmayın, farkındalık ilk adımdır, erken teşhis ise ikinci adım. İki adımı da atmış olmak hayat kurtarıcı olacaktır. Birlikte daha güçlüyüz.